Arkadaşlar merhaba. Lütfen bu söylediklerimi sonuna kadar dinler misiniz? İnfaz Koruma Memurluğu sonuçları geldi. Ben de dün sizlerle e, hangi adliye kaç puanla kapattı bunun bilgisini paylaştım. En yüksek puan neydi, en düşük puan neydi? Bayan ve erkeklerde bunun bilgisini paylaştım sizlerle. Şimdi söyleyeceklerimi lütfen sonuna kadar dinlemenizi istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz tahmin videoları da yapmıştım. yetmiş yedi ve üstü şu şu adliyelerde gelebilir demiştim. yüzde yetmişi geldi. Şimdi gelmeyen adliyeler de var. Ha, daha düşük puanlarda da tahminler yapmıştım. O arkadaşlar giremediler sıralamaya. Suçu bana buluyorlar. Ve hani e, yorum yapıyorlar hakarete varan, lanlı, ne oldu lan? Bir de ismimi değiştirerek Abuzettin. Şöyle diyordun da böyle oldu. Şimdi arkadaşlar buna gerek var mı? Lütfen seviyemizi bozmayalım. Ben başvuruların başlamasından itibaren e, evrak doldururken ne gerekiyor, neye dikkat etmemiz lazım, bunların hepsini sizlere yardımcı oldum elimden geldiğince. Sorduğunuz bütün sorulara cevap verdim. Yani hocam benim soruma cevap vermedim biriniz demezsiniz yani. Çünkü herkesin sorusuna cevap verdim ve hızlı bir şekilde cevap vermeye çalıştım. Elimden geldiğince kimseyi mağdur etmemeye çalıştım. Bildiğimi sizlere aktarmaya çalıştım. Ve hani mülakat içerikleri de paylaşıyorum. Ben de sizler gibi adayım. Ama daha tecrübeli olduğum için birçoğunuzdan içerikler de paylaşıyorum. Ben elimden geleni yaptım ama e, arkadaşlarımız sıralamaya giremeyince ben zaten tahmin videosu yaparken şunları da söyledim. Yani bu arkadaşlar belli ki bu videoları da dinlemediler. Doğru dürüst. Dedim ki arkadaşlar bakın bu bir tahmin videosudur. Ben sonuçları bilmiyorum. Kim kaç puanla nereye başvurdu bunu bilmiyorum. Yani gelebilir de gelmeyebilir de. E şimdi arkadaş sıralamaya girememiş. Faturayı bana kesiyor. Ne oldu lan? Böyle lanlı. İşte ismimi değiştirip Abuzettin diyerekten. O arkadaş kendini biliyor. Ee, başka bir bayan arkadaşımız var. O da böyle naber böyle giydirerek böyle tuhaf tuhaf e, üsluplar. Ben hiç yakıştıramadım, onu söyleyeyim. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Yardımcı olurken iyiydi. Ama şimdi sıralamaya girim, giremeyince sorumlusu ben mi oluyorum? Ben de şunu söylerim o zaman. Arkadaşım otursaydın, çalışsaydın, K P S S'den puanını alsaydın, yerleşseydin sıralamaya. Yani o arkadaşların birçoğu K P S S'den güzel puan almışlar, yerleşmişler. Şimdi yani ben kimseye bir şey diyemem ki bu durumda. Keşke benim elimde olsa da herkes, başvuran herkes sıralamaya girebilse. Ya bu benim elimde olan bir şey değil. Lütfen bunun ayırdığına kendiniz böyle varın. Bir ikincisi bir başka bayan arkadaşımız da şunu söyledi. Ona da buradan teşekkür ediyorum. O da kendisini çok iyi biliyor. Bana dedi ki hocam bu süreçte sorduğumuz bütün sorulara cevap verdiniz. Elinizden geleni bizim için yaptınız. Bizi hiçbir şekilde bilgisiz bırakmadınız.
Bildiklerinizi bize aktardınız. Ben sıralamaya giremedim ama sizi de abonelikten takip abo, sizi takip etmekten çıkmayacağım, abonelikten çıkmayacağım dedi. Üstüne bir de teşekkür etti. Şimdi onların yanında bu, böyle bir bayan arkadaşımız da var. Ben de ona buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu videodan sonra boy kilo ölçümüyle alakalı bilgilendirme yapacağım. Lütfen onu da dinlerseniz çok iyi olur. Zaten dün paylaşımını yapmıştım e, sayfalarda. Oralardan da takip edenler mutlaka olmuştur. Ben yeniden boy kilo ölçümü ve götürmemiz gereken evraklar konusunda sizlere bilgi aktarımı yapacağım. E, kafanızı fazla ağrıtmayın bu videoda. Lütfen anlayış gösterin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.